Miran mıymış gerçekten? Ya kendisi düştüyse?
Ya kim olacak başka? Daha ne kadar oldu şurada savurduğu tehditler? Unuttun herhalde. Neyse sen şimdi düşünme bunları. Hayırlısıyla amcam bir uyansın. Ak koyun kara koyun çıkar ortaya. Haydi selametle.
Azat, dur hele bak ben seninle bir şey konuşacağım. Oğlum ne yaptın bu evlilik işini düşündün mü? Evlenecek misin Elif'le?
Ya ana Allah aşkına. Benden şimdi Elif'tir, evliliktir düşünecek hal var sanırsın.
Vay, hayırdır? Anaoğul meclisi kurulmuş. Ne kaynatılıyor ha? Elif melif bir şeyler duydum ama.
Kız, sus kes sesini. Azat, oğlum bak senin bir an önce bir karar vermen lazım. Bak ben sana diyeyim bu iş sonraya kalırsa sonrası olmaz.
Ama ben sana ne diyeyim şimdi? Ha? Amcam orada canıyla uğraşırken ha Elif'le evleneceğim mi diyeyim? Konuşacağız sonra.
Evlen tabii abi. Durduğun kabahat. Bak, gördün Reyyan'ı. Bir ayrıldım dedi, bir barışmış. Bence sen onu bekleme. Aileni düşün.
Reyyan ayrıldı mı?
Ha, geri bile barışmış.
Azat, bak senin Reyyan'a değil ama bize karşı sorumluluğun var. Ya amcan ölürse?
Ya ana Allah aşkına ağzından yel alsın. Nasıl dilim varıyor böyle şeyler söylemeye?
Tamam ağzımdan yel alsın. Allah korusun, Allah amcana uzun ömür versin, evlatlarına bağışlasın. Ama bu evlilik olmak zorunda. Ben senin niyetini bilmiyor muyum? Amcan ölürse alacaksın eline silahı saldıracaksın.
Ana.
Ne ana? Sen onlardan bir tanesini öldürünce onların eli armut mu toplayacak? Onlar da seni öldürecekler. Sonra baban alacak eline silahı. Azat yapma, Allah aşkına yapma bunu. Nereye gidiyorsun oğlum?
Hastaneye gidiyorum. Aklım amcamda.
Ya anne, sen neden böyle tez canlısın? Ben sana demedim mi bu işi çözerim diye?
Haydi çöz bakalım.
Bekle, bekle sen.
Ah, kız, kimi arıyorsun sabah sabah? Yaren kimi arıyorsun?
Alo, Sultan Hanımcığım.
Ne oldu, ne dedi, gelecek miymiş?
Gelmeyecek de ne yapacak? Gelecek tabii. Ama biraz meşgulmüş. Belki öğleden sonra, belki de akşam görüşecekmişiz. Haber bekleyecekmişim. Ya anne neyle meşgul ki? Akşama kadar konan taşlarını mı sayıyor, ne yapıyor?
Yaren, bak kızım benim içim hiç rahat değil. Bir evladım için bir iş edeyim derken seni böyle Yok kızım, ben vazgeçtim. Ben halledeceğim. Sen bu işleri bana bırak. Bak bunların hiçbirine güven olmaz yarın.
Ya anne sen bana güven, içini ferah tut değil mi? Asıl onlar benden korksun.
Reyyan, geçmiş olsun kızım.
Sağ ol yenge.
Gül nasıl oldu?
İyi, Melike'yle mutfaktalar.
Senin de faydan anca Gül'e işte. Kızım söylemeyeyim diyorum, söylemeyeyim diyorum ama sen bu ananı babanı hiç mi düşünmüyorsun? Hiç mi acımıyorsun onlara?
Ne diyorsun yenge?
Benim bütün bu olanı biteni dinlemeye bile yüreğim varmazken sen hala o Miran'ı babanın canının etrafında dönmesine izin mi veriyorsun?
Ya onun umrunda mı ya? Adam anasını babasını yatırıp kıtır kıtır kesse bu kız gene onu savunur. Hastane bahçesinde de el ele göz göze pek bir muhabbetliydiler.
İleri gitme Yaren. Size benim evlatlığımı, ana baba sevgimi sorgulama hakkını kim veriyor? Benim kimseye verecek hesabım yok. Bundan sonra benimle konuşurken düşünerek konuşun.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.